Merhabalar. Bu videoda savaşların toplumlar üzerindeki zihinsel etkilerini ele alacağız. Savaşların sadece fiziksel yıkımlara değil, aynı zamanda toplumsal psikolojiye nasıl derin izler bıraktığını ve bu izlerin nesiller boyu nasıl devam ettiğini konuşacağız. Savaşlar toplumları sadece fiziksel olarak değil, zihinsel açıdan da derinden etkiler. Savaş sonrası toplumlar, kayıplar, travmalar ve yaşadıkları acılarla uzun yıllar boyunca zihinsel sağlık problemleriyle baş etmek zorunda kalır. Travma sonrası stres bozukluğu, T S S B gibi rahatsızlıklar bu travmaların en yaygın sonuçlarındandır. Savaşın yarattığı bu psikolojik yıkım sadece savaşan askerleri değil, sivilleri de etkiler. Ailelerini kaybeden, evlerini terk eden ya da şiddet gören bireyler derin bir psikolojik travma yaşar ve iyileşmeleri zaman alır. Bu travmaların toplumda yarattığı etkiler de uzun süre devam eder. Savaş sonrası toplumsal ilişkilerde güven kaybı ve ayrımcılık gibi problemler ortaya çıkabilir. İnsanlar arasında karşılıklı güvensizlik ve ön yargılar gelişir. Toplumun yeniden bir araya gelmesi büyük bir çaba gerektirir. Savaş sonrası toplumda sıkça görülen duygusal durumlar arasında korku, kaygı ve belirsizlik yer alır. Bu durumlar toplumsal uyumu engeller ve ekonomik, sosyal sorunlara yol açar. Savaşın yarattığı bu zihinsel etkiler sadece savaşın yaşandığı nesille sınırlı kalmaz. Gelecek nesiller de bu travmalarla baş etmek zorunda kalır. Çocuklar ve gençler ebeveynlerinden aldıkları travmatik etkilerle büyürler ve bu durum onların psikolojik gelişimini zorlaştırır. Bu toplumda nesiller arası bir etki oluşturur. Toplumların bu travmalarla başa çıkabilmesi için uzun bir iyileşme süreci gerekir. Bu süreç sadece ekonomik yeniden yapılanmayı değil, aynı zamanda psikolojik destek ve toplumsal dayanışmayı da içerir. Savaş sonrası toplumlar zor bir iyileşme süreci geçirir ve zamanla toplumsal bağlar güçlenir. Ancak bu süreç yıllar sürebilir. Savaşın izlerini silmek sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da toplumu iyileştirmeyi gerektirir. Bu iyileşme toplumsal dayanışma ve psikolojik destekle mümkündür.